Üçüncü sorumuzda hangisinde yazım yanlışlığı yapılmamıştır diye sormuş bize. Seyahat kelimesi yanlış, bunu hemen attık. Neden? Çünkü doğrusu seyahat şeklinde. O yüzden biri attım. Program kesinlikle yanlış kullanım. Nasıl yazılmalıydı? Program şeklinde yazılmalıydı. iki ile de vedalaştık. Satranç yine çok sık karşılaştığımız yanlışlardan birisi. Doğru değil. Nasıl olmalıydı? Satranç şeklinde olmalıydı. Bu yüzden üç ile de vedalaştık. Oynadık. Sonra da, da bağlaç olan da çıkarırsanız da anlam bozulmayacaktır. Dolayısıyla ayrı yazılması gerekiyordu. Öyle de olmuş. Cevabımız Denizli. Sohbet kelimesi de yine özellikle mesajlaşırken çok sık gördüğümüz ve insanı sinir eden yazım yanlışlarından birisi. Nasıl olmalıydı? Sohbet şeklinde olmalıydı. Bu yüzden bu da yanlış. Cevabımız Denizli. Hocam ben de hala kitap yok diyorsanız açıklamadaki linke bakabilirsiniz.